Allah şehadet eder, şahittir ki şehidallahu ennehu la ilahe illahu. Allah şehadet eder ki Allah'tan başka ilah yoktur. Bir de kim şehadet ediyor? Melekler şehadet ediyor. Başka kim şehadet ediyor? Adil olanlar, adaleti ayakta tutanlar, adaletle bakanlar, gönül itibariyle adil olup adaletle bakanlar. Yani kendine zulmetmeyenler. Allah'ın şehadet ettiğine şehadet edip Allah'tan başka ilah olmadığına şehadet edenler adil olmuş olur. Yoksa zalim olmuş olur. Nasıl şehadet ediyor? Şehadet ediyor ki bir tek ilah O'dur. Bütün varlığı yaratan O'dur. Bütün mahlukat, bütün varlık O'nun kuludur. Ona aittir. O tecelli edip yaratmış, varlıkta O tutuyor. Her şey O'nunla diridir. Her şey O'nunla vardır. O her an bir şeyendedir. Her an tecelli edip yaratıyor. Ve bir hikmeti aziz ve hakimdir. Azizdir. Bütün güç, kuvvet, şeref O'na aittir. Hakimdir. Her işinde bir hikmet vardır. Her işinin bir sebebi vardır. Nedir sebebi? Sebebi o Rahmandır. Sebebi o Rahim'dir. Sebebi o Hadidir. Sebebi o Kerim'dir. Sebebi o Vedud'dur. Bakıp böyle görünce, her işini böyle görünce adaletle hükmetmiş olur. Rabbinin ilahlığını kabul etmiş ve ona şehadet etmiş, şahit olmuş olur. Yoksa, yoksa kendine zulmetti. Kendini karanlıkta bıraktı. Rabbinin bir tek ilah olduğunu görmedi. Allah'ın verdiği hükmü anlamaya çalışmadı. Doğru, dolayısıyla onu anlamadı, kendisi hüküm verdi. Allah ile hüküm vermiyor, Allah'ın verdiği hükmü kabul etmiyor, kendisi hüküm veriyor. Şu şöyledir, bu böyledir, doğru budur, yanlış budur. Hak şudur, batıl şudur. Bu böyle oldu, onun için böyle oldu. Bu böyle oldu, onun sebebi bu dedi, budur. Şu şuna sebep oldu, bu buna sebep oldu. Hiç kimse hiçbir şeye öyle sebep olamaz. Hepsi Allah'ın kudretindedir ve Allah'ın kullar üzerinde bir muradi vardır. Nedir o? Ebedi hayatını kazanması, iman etmesi, tövbe etmesi, Rabbine dönmesi, Rabbinin nimetini görmesi, Rabbinin azabını, gazabını görmesidir. Görüp Rabbine dönmesidir.
Her işte Allah'ın muradı böyledir. Ve her işte onun rahmeti vardır. Onun muhabbeti vardır. Onun nimeti, ikrami vardır. Kerimliği vardır. Her işinde kulü temizlemesi vardır, afuvluğu vardır, gafurluğu, gafarlığı vardır, tevvablığı vardır. O her an bir şendedir, her an bir iştedir, her an kuluna muamele ediyor, kuluna şah damarından daha yakın, kulu ile, kişi ile kalbi arasına tecelli eder Allah dedi. <clears throat> Bu herkes Allah'ın tecellisi içindedir. Yerlerin ve göklerin nurudur, nurunun içindedir. Bu unutmamamız gereken, sürekli kendimize hatırlatmamız gereken Allah'ın evet, emridir. Bilmemiz gereken ve unutmamamız gereken. Yoksa kendimizi ondan bağımsız olarak gördüğümüzde kendimizi bir şey zannederiz, birilerini bir şey zannederiz ve dolayısıyla adaletle hükmetmemiş oluruz. Rabbimizi görmemiş, ona şahit, şehadet etmemiş oluruz.